Ota ciğerini akıttı mı?
Akıttı, akıttı. Ama dinmedi hanımızın ateşi. Düşer mi? Düşmez. Yarasına kaya tuzuyla kara un yoğurup süreceğim, belki düşer. O bile yetmez. Isık şerbeti içirmek gerek. Oya, sen yedi bakır bal çıkar. Biri de şu susamı sürtsün. İki satır kimyon gerek. Söğüt kabuğu gerek. Canik, sen koş kırlangıç toprağı bul bana.
Burası mutfak. Sen mutfakta çıraklığa başlayacaksın. Siz ikiniz teginlere ve gelin hatunlara hizmet etmeyi öğreneceksiniz. Ne oluyor Çalayır? Ne bu telaş?
Hanımızın ateşi düşmez. Em hazırlarız. Ha, bu kızlar lazım bana. Sen çekil, çekil ayağımın altından. Al bakayım şunu. Al, al, haydi, haydi, haydi. Sen de şunları ayıkla. Ha, gel sen de kazanın başına, geç şuraya. Karıştır şunu. Haydi, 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 acele edin de hanımız iyileşsin, haydi. Ez, ez. Hanımızı vuran çapulcunun başına ezer gibi ez. Ez.
Vurduğun han için ilaç hazırlarsın. Bir bilseler.